Aç elini.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Plants versus. Zombies oynayacağız. Daha da var. Siz öyle yazıp bulabilirsiniz. Kolay adı ama yani o kadar çok yer kaplıyor ki. O ta o kadar çok yer kaplıyor ki. Anlatamam size. Hayır. Yeni yükledim. Bir tane oyun vardı hani böyle geliştirdim, onu bile sildim. Hayır, o kadar çok şey kaplıyor. Ben oyunu oynamakta zorlanıyorum. E, zorlanmıyorum ama. İğrenç yani, iğrenç. Giremiyorum ha. Sonunda girdik galiba. Join. Ben bunu oyun arkadaşlar. Siz yokken.
Yavaş ya.
Aha, bu geliyormuş, ben haberim yok. Ne oldu? Reklam mı girdi? Tablet dondu ya. He, çıkmış. Arkadaşlar, bu benim tabletimin sorunu. Bazı oyunlara girdiğimde oyun içinde oyun var. Onlarda da sıkıntı yapıyor. Bunda da sıkıntı yapıyor. Şu an girebiliyorsam. Girebiliyor muyum? Şu an girişi böyle. Po. Ha, böyleymiş. Bu da gerçek yazı yazıyor. Ve hızlıca pam pam. Çok güzel.
Videosunu çeksin de çıkın.
Heh, girdim. Evet arkadaşlar. Az önce yeniden başladık ya. Ne güzel başlatmıştım arkadaşlar. Şimdi yeniden başlattım. Neyse, girelim. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar, burada ben ilk videolarımda çok kısa videolar çektim. Onda şey oluyordu arkadaşlar. Böyle videolar arkadaşlar, böyle bazı sesler duyuyorsanız benim arkadaşım o.
Yedin mi? Yer
Balkonda çekiyorum.
Bunu demeli.
Şöyle. Şunu da koyduk mu?
Çubuğunu yedi de onu yedi. Yer mi yedi belli değil.
Evet, şu an bunu da buraya koyalım. Evet arkadaşlar. Şunu da koyacağız. Sonra aşağıdan gelecek galiba zombi. Bilmiyorum nereden gelecek.
Ben biriktireyim dedim. Ha, evet aşağıdan geldi. Şunları ben koyayım. Onlardan bir de çoğaltacağım önünü. Çünkü kaskı, kaslılar gelecek. Kas takıyorlar. Bir de demir adamlar var. Kafasına şey yapmışlar arkadaşlar. Ha bak geldi bakın. Gördünüz mü? Bu. Allah. Bir tane de kafasına kova giymişler var. Onlar çok zor. Bir de sporcu var. Onu hayatta yenemiyorum yani. Çok zor. Tek mantarla yeniyorum. Mantarla iler, ilerleyen zamanlarda göreceksiniz. Yani her şeyi yok ediyor. Mesela dansçı geliyor, dansçı yapıyor. Dansçı kendi adamlarını çağırıyor ve onunla çalışıyor. Adamları öl, ölüp ölüp doğuyor. Çünkü dansçı ölürse adamları da adamları da öldü mü gider. Gittikçe zorlanıyor oyun. Üçlü üçlü vuruyorlar. Mükemmel arkadaşlar. Yendim gördüğünüz gibi. Bayrak yaklaştı. O bayrak bizim değil. Onlar daha çok gelecekler böyle. Sanki e, saldırı saldırıya sanki geliyorlarmış gibi. Ha geliyorlar. Huçun diyorlar. Şaka yaptım. Ben İngilizce bilmiyorum. Az biliyorum. Aha bak böyle biri geliyor.
Ne arıyor?
Onun gücünü pek bilmiyorum ama galiba güçlü o da. Ve şu an
Ne vardı?
aha bakın üçlü geliyorlar. Üçlü combo yapacak sanki.
Hadi bana çay pişir, yemek pişir bakayım.
E, önlerine koyuyorum bakın. Tak tak. Beşli beşli vuruyorlar. Mükemmel. Ve ellilik adamımızı aldık. Arkadaşlar. Bunu da oynayacağız. Bu öyle bir oyun değil. Burada kaldığımız yerden devam ediyoruz. Böyle bir tane daha çim ekleniyor. Çimlerin eklenmesi kötü. Çünkü her o beş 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 çimden hepsi hep hep hepsi beş çimden geliyor. Çok zor yani. Hayır böyle arkadaşlar e, bilgisayardan böyle farklı modlar var. Farklı modlar var arkadaşlar. Onlara gidiyorlar. Bir günlüğüne gidiyorlar. Bilmiyorum. Bulursam yaparım size. Bulamazsam da yapamayacağım. Burada arkadaşlar sesler geliyorsa benim arkadaşımdan geliyor. Çünkü Ben balkonda çekiyorum. Bir bundan bir tane daha video çekmiştim. Çok iyiydim. Onu telefondan, bunu tabletten çekiyorum. Onu bıraktım, buna çekiştim. Sen rezil olacaksın. Sen rezil olacaksın. Evet arkadaşlar. Ya. Evet. Ha, bu ölene kadar oho arkadaş. Ölene kadar iki tane yaptım ya. Yok artık.
Orada değil o.
Al bitirdim. Ne güzel oldu valla.
Ben çıkartırım bir tanem ya sen. Konsolun altına koydum.
Evet. Allah. Ben bunu işte bekliyordum arkadaşlar.
Buradan gel yanıma.
Bittim ben, bittim. Bittim.
Gel kızım.
Ben tam. Ben buradan bittim. Allah Allah, ikili geliyorlar. Tam ben yenerim. Çok para lazım. Neyse ben buraya tak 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 diye gireceğim. Bundan koymayacağım. Gereksiz şimdi. Çünkü güçsüzler geliyor. Bence güçsüz demenin tam vakti değil çünkü koval. Trafik şeyi geliyor ya. Vallahi trafik şeyi geliyor ya. Yok artık. Adamlar trafik şeyini nasıl öldüremiyor. Gelmek gel. Aha. Dedik, dedikçe geliyor sanki arkadaşlar. Vallahi dedikçe geliyor ya. Ay, her yerden para geliyor. Sanki her yerden para. Para veriyorlar sanki. Her yere para atıyorlar. Ay, tamam tamam arkadaşlar, şuna bakın. Her yerden bana para geliyor ya. Bu normal bir harita, kimse böyle yeni zombiler gelmiyor. Bir şey de gelmiyor galiba. Yazı gelecek. Ya da hiçbir şey gelmeyecek. Bundan sonra videomuzu kapatacağız ama bitmek üzere. Evet. Aha, şunu da buraya koyayım. Şu gelsin bir daha koyacağım. Ha, bomba da gelmiş. Ben onu kullanmıyorum. Kullanacağım ama şimdi arkadaşlar. Benim nereden kullanacağımızı anladınız değil mi? Aklınızdakini yapacağım. Evet. Aklınızdakini yaptım değil mi? Şimdi okuyayım ben. <laughs> Şaka yapıyorum tabii ki de. Bazı kişiler bilmiyor. Benim bilmiyor olabilir tabii. Hadi bakalım.
Aa, kürek geldi. Yani yanlış koyduğumuz yerlere arkadaşlar kesmedik. Yani yanlış koyduğumuz yerlere, yani söyleyeyim. Koyduğumuz yerlere e, onları böyle sürekli alıyoruz ama bunun bir tane daha bölümü var mesela arkadaşlar. Şuna girdim mi ikinci tor diyor. İşte orada böyle bir tane var. Onları ben geçeceğim. Onlarda da çıkıyorum ha. Böyle yok ediyorum, yanlış koydum. Para geliyor. O harcadığımın parası geliyor. Arkadaşlar bugün videomuzun sonu. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.